Bayanlar ve baylar, şu an yücelerin yücesi, virüslerin efendisi ve Freddy'nin birebir en korkunç klonu. Diğer tarafı beyaz, kırmızı bir gözlü. En fena darbesi yapan karşınızda onu selamını verelim ve bizim ilk online T V program yarışmasına katılsın. <clears throat> Kim derseniz karşınızda. <clears throat> Merhaba Stinger Freddy. Nasılsınız bugün? Bugün iyiyim. <laughs> İlk önce geçmişte ne yaptınız? Ne yapayım? otuz tane oyuncu bir yenmeye çalıştım ama onları çok rahat ama rahatsa hackledim. Evet, ben niye buradayım? Çünkü şu an çok zeki olursanız ödül kazanacaksınız. Evet, size üç tane soru soracağım ve doğru bilirseniz ödül kazanacaksınız. Ama yanlış bilirseniz sadece azlık. Tamam ya, başlat neyse. Bugünün ilk video izlediğinizse Kore videoları. Ve bir tane Kore videosunda bahsedelim demek istedim. Tıpkı Aslan ve Tiger gibi. İlk videomuz Nokia, yani eski telefonları bilir misiniz? Olur. İzlet. Tamam. Ne yazıyor burada? On yol. Doğru. yüz dakika bir sorunuz var. Bu sahnede ne olacak? Bir. Yüzü telefona mı çarpacak? Yoksa buradaki anten sürecek mi? Yoksa duracak mı? Ben kesinlikle çarpar diye umuyorum. Tamam. Öyle mi? Cevabınız bu mu? Evet evet. Doğru. Ve bu da para ödülünüz. Beş katınız. Biraz azıcık olsanız kazanacaksınız. Hmm. O zaman hadi başlayalım. Sorunuz geliyor. Tamam. Şimdi buradaki merdivende ne yapacak? Bir. Yürüyecek mi? İki. Koşacak mı? Yoksa üç. Atlayacak mı? Bence kesinlikle atlar yani. Bak bacakları çöylüyor yani. Çünkü arkadaşları ona zor zaptırıyor. O da tamam peki yaparım üstünüzü diyor. Bir bakalım. Doğru mu?
Cevap doğru. Tebrik ederim. Bu da para ödülünüz on katına çıktı. Wow, bak bu kolay. Evet. Bu yazıda ne yazıyor? İlk önce bir. Korece mi? Türkçe mi? Yoksa Japonca mı? Ben Japonca diyorum yani. Çünkü bak Japonca benziyor. Wow. Tamam Freddy Stinger Bey, sakin olun. Merak etmeyin. Beni eklemeyeceksiniz değil mi? Yok. Motoru versen ekleme. Tamam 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 efendim. Ee, Japonca diyorsunuz. Bir bakalım ama. Yan Cevap Korece'de. Ekleyeceğim lan. Ee, dur dur tamam, kameramıza zarar vermeyin, durun. Durun. Madem önce iki tane soruyu iyi bildiğiniz için o yüzden biraz eksilteceğiz. Tamam, bu pek de sıkıntı olmasın. Oh. Ama bir kez daha basarsanız size eklerim. Tamam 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 tamam. Evet, diğer sorumuz geldi. Bu dondurma aslında bir ağzı sosla karıştırıp mı yapmış, çilekle mi yoksa domatesli mi? Sanırım acılı. Ben de bilmiyorum, ben de acılıyım. Ben acılı diyorum, peki sen? Bilmiyor mu adı? Bu rengine bir baksanız anlarsınız. Çünkü bu renk çok his normal gibi duruyor. Evet, haklısınız aslında. Ee, umarım doğru cevap verirsiniz. Cevabı söyledim. Acı. Ee, tamam. Doğru cevap. Tabii ki de acılı. Bunun için ekstradan yirmi beş T L puan kazanıyorsunuz. Çok teşekkürler. Son bir soru. En gerizekalı YouTuber kim? <clears throat> bir. Mete Kagil mi? iki. Zuhades mi? üç. Doğru Demir mi? Heh, Mete Kagil kimse o gerizekalı. Onu hep izliyorum. Ha, ama onu dalga ge- geçmek için. Hep ona dalga geçiyorum. Şuna bak ya, suratı bok gibi. Ama küfür etmiyor zaman de. Tabii ki de soru budur. Bir Mete Kagil'e dersini veremezsiniz. Hı, gerisi bende, siz merak. Vay be, yaptığım komboda o standartta Mete Kagi'nin midesini kestiniz. Bu etkilizi. Heh, ne sandınız? Evet, para ödülünüz yüze çıkarıyorum. Hatta sonu yüz bine falan. Vay be, sağ ol. O zaman ben giderim. Bu arada bugün program için sağ ol. Ben bu para ödülümü götürüyorum. Bereket olsun, kolay gelsin. Basın olsun, görüşürüz.